Size aynı zamanda kendi pazar yerinizi kurma şansı veriyor. Bu ne demek? Siz mağazanızı açıyorsunuz. Bu mağazayı açtığınız zaman isterseniz kendi ürünlerinizi satabilirsiniz sadece. İsterseniz ürününüz mü yok? Buradaki hazır ürünleri satabilirsiniz. On binlerce üründen istediğinizi ya da hepsini. Zaten videoda dinlediniz. İsterseniz de daha değişik bir boyuta taşıyıp işi piyasadaki firmaların, üreticilerin, imalatçıların ürünlerini mağazanızın üzerinden sisteme taşıyıp bu sistemde siz mağazanıza ürünü yüklediğiniz andan itibaren bu ürün sadece sizde satılmıyor o saatten itibaren şu anda 1700'ün üzerinde mağazada satışa çıkıyor. Peki bunun size ne faydası var? Bunun size şöyle bir faydası var. Siz kendi mağazanıza sattınız, zaten kazanıyorsunuz o cepte. Ama aynı zamanda ürünü siz getirdiğiniz için bu 1700 mağazanın hangisi satarsa satsın siz tüm satışlardan değerli misafirler kazanç elde ediyorsunuz, pay elde ediyorsunuz. Bu müthiş bir imkan. Şu an itibariyle aslında gerçekten anlatabildiysem normalde pazar